Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Minecraft Hunger Games'in ikinci bölümüyle tekrardan karşınızdayım. Ee, bakalım geçen bölüm anca üçüncü olabildim. Ee, bu haritayı da hiç bilmiyorum. Bakalım ne yapacağım. Kesin ben gene patates olacağım ama yani başka da yapıp bir şey yapamıyorum yani, ben ne yapayım. Kaçacağım bak, ortaya gitmiyorum gene. Ortaya gitme, boş ver. Dur. Şuralara bakayım. Allah, chest yokmuş orada ya. Boşuna gittim. Dur şu yukarı çıkalım. İnşallah bir chest bir şey buluruz. Çık çık en yukarı çık. Kesin chest vardır. Haritayı bilmiyorum ama patates olacağım gibi gene gene patates olacağım ben. Öyle bir his var içimde. Çık çık bitmiyor. Nereye çıkacağız? Dur lan. Burayı da boş ver, daha da çık. <laughs> Aha biri öldü. Aha bir chest bulduk. İnşallah. İnşallah dedim güzel bir şey çıkar ama nerede yani? Vallahi haritayı bilmiyorum ya. Ne yapacağım oğlum ben? Dur şuralardan gideyim. Galiba daha yukarı çıkamıyorum. Başka da bir şey yok. Başka. Şuradan şöyle gideyim. Aha adam var orada. Gitmiyorum. Bay bay. Vazgeçtim. Hadi güle güle. Elimde hiçbir şey yok diyebiliriz yani. Boşum. Oku da niye tutuyorsam. Yay var, ok yok yani. Boşu boşuna. Oğlum buranın sonu yok lan. Ben buradan aşağı düşersem yani bay bay yani bana. Bana derler bay bay abisi derler. O yani. Bana öldün çık yaparlar ben buradan düşsem. Şuradan da bir şey olmaz artık. Burada chest gibi bir şey var mı? Var mı chest? Alo, kime diyorum lan? Yok. Cevap gelmedi. Şuradan şöyle. Ya niye benim bilmediğim haritalar geliyor, ben anlamıyorum ya. Bana garezi mi var M C S G'nin ya? Allah Allah. Aha bir tane chest buldum. Aha boş. Bu da boş. Bırakırlar mı? Adamlar Atla lan aşağı. Yürü hadi. Oo, güle güle. Hadi git. Daha halen ölmedi lan. Hah, öldü. Ulan bir tane adam öldürebildim bak. O da vura vura değil. Aşağı attım öyle yani. İ- İtemleri de gitti onun. Bak boş boşuna öldü. Madem öleceksin, niye boşaltıyorsun chestleri bak. Buradan çıkılıyor mu lan? Çıkılıyor da adam var. Nereye çıkıyorsun sen? Kesin ölürüm ben oraya gitsem. Dur şu elmamı yiyeyim. Arada heyecanla yapıyorum birileri kovalarken falan. Koşamıyorum ya. Canımı falan unutuyorum. Beni öldürüyorlar. Bir şeyler oluyor yani. Oha. Chest açık kalmış lan. Boş kase çıktı ya. Olsun, onu da götür lan. Yer kaplasın yeter. Abi chest gördüm. Ya ama o kesin boştur gibi bir his var içimde ama boş değil. Al al al. Abi ben kesin gene patatesim ya. Vallahi patatesim. Çık. Bir kat daha çıkalım. Şimdi var ya, karşıma biri çıksa bir bakıyorsun. Dizmiş iron set. Elinde bir iron kılıç. Bu da boş. Şuradan tepeden bakayım. Chest görünüyor mu? Aha, bir tane gördüm. Şurada. Ama bu da olta çıktı ondan da ya. Gelen adamları iteriz artık. Ya üç tane altınım oldu. Bir tane şey yapayım bari. Altın kılıç yapayım. Değil mi yani? Gene hiç yoktan iyidir. Tahta baltada iyidir herhalde. Şurada da bir chest var. Oo güzel. Hiç değilse on tane okum var. Yayım da var. Yani belki çok bir işe yaramaz ama olsun. Buradan orayı ben nasıl geçeceğim? Dur. İlk önce bir şunu yiyeyim. Hatta ikisini birden ye.
Buradan buraya. Buraya hop. Oba güzel. Güzel bak. Şunu çıkar. Yani güzel derken o kadar da güzel bir şey değil ama yani hiç yoktan iyidir. Allah. Ee, ben burada kaldım mı şimdi? Dur lan, ben burada kaldım gibi bir his var mı? Yok. Kalmadım, yok. Öyle bir şey yok. Aa dur. Chest mi var? Öf. Ne chest ya? Bana chest mi kalır acı? Zaten ben bir haritada bir yer bilmiyorum etmiyorum ya. Bu haritayı bilmemek çok kötü bir şey bak. Bak biz düştük, siz düşmeyin böyle durum. Ha, ulan adam zannettim şunu. Kafasındakinde diamond zannettim lan. Bir an durdum yani böyle. Dedim tamam ben bittim. Buradan bu kadar. Bu bölümlük bu kadar. Hadi size güle güle diyecektim ki bak işte değilmiş. Aha. Aha hacı. Bak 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 bak. Zincir. Altın. Ulan şunun biri kafa, bunun bir şu da chest plate olsun lan. Ölür müsünüz lan? Ama yok aga yani ayıp. Ayıp vallahi ayıp. Bana yapılan bu zulüm kimseye yapılmadı. Vallahi yapılmadı. Başka abi chest daha gördüm. Oo, İnşallah düzgün bir şey. Aha vallahi güzel. Şunu çıkar, şunu, şunu giy. Bir tek ayaklığım deribot. Ee, bir tane şey var. Ee, demir külçe var. Bak bu zor chestlerde e, güzel bir şeyler çıkıyor. Umarım şunu da biri almamıştır. Aa, bundan da bir şey çıkmadı ki. Yani o kadar da güzel bir şey çıkmadı yani. Bir şey çıkmadı derken. Gene yani alınmamış olması güzel bir şey. Şimdi biz buradan nereye gidiyoruz ufak ufak? Kaçıyoruz. Nereye kaçıyoruz amına koyayım ya? Bizi herifler burayı terk et anan diyecekler bize. Allah Allah biz Bu ne? Yine boş boş şeyler. Var bunlar bende ya. İki tane taş var. Şunlar ne kadar gereksiz. Neden bir ayakkabı olmadı şunların? Onları bozdurabiliyor muyuz? Onu veriyoruz onun yerine. Şeylerini alıyoruz. Külçelerini. Öyle bir şey olsa ne güzel olurdu lan. Ama yok. Harbiden yani yapsalar güzel olmaz mı yani şimdi? Şunları şuraya. Bu buraya, bu buraya. Bu da böyle hadi. Abi chest daha. Neyse, neyse bir şey demiyorum ben. Neyse ben susuyorum ve gidiyorum. Size bye. Hadi. Lan burada bir chest olsun bari be. Oğlum yine kesin gene ben patates olacağım ya. Allah'tan biri çıkmasa bari karşıma. Gene yani o kadar da kötü değil. Ya onu kim gördü? Nereden aldı? Niye aldı? Bak kafamda deli sorular var bak. Şunu al, şunu al. Başka, başka bir şeye yaramaz işe ya. Bu chestler çok dandik ya. Düzgün chest. Aha bir chest daha. Çakmak var bende. O var bu. Aa, çubuk. Çubuğum da var. Bunu koy, şunu al. Ha biri daha öldü. Dört kişi kaldık. Burada olmaz chest ya. Herif arda arda chest mi koyacak her yere? Şöyle atlayalım. Hop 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 hop. Hadi gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Ben de bilmiyorum. Ama gidelim yani, iyidir. Aga chest plate verin bana. Allah belanı versin. Ne chest plate lan? Chest, direkt chest verin siz. Yani buranın amacı ne yani bu? Biri bana bunu açıklasın. Buranın amacı ne? Ne yani, saklanmak mı? Ne diyor? Dispanser. Ne dispanseri lan? Hmm. Kırıyoruz mu burayı? Bir işe yaramadı. Dur.
Ee, ya bir git aga, bir git. Bir kaybol ya, bir uzak dur ya. Hmm. Yukarı tırmanalım. Şuradan şöyle önümüze zart diye biri çıkmasın. Hadi boş. Aha. Aga. Crafting lazım. Crafting nerede var bilmiyorum. Şurada da bir chest gördüm. Aynı chest değil mi o? Aha dur. Şunu ver. Ee, şunu at. Şunu giy. Hmm, şunu al. Bunu at. At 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 at. Şunları al. Ya crafting bilmiyorum ya. Bu işte bu çok kötü bir şey ya. Bak. Haritada yani belli bir crafting'i bilmen lazım. Ama ben bilmiyorum. Çünkü bu haritayı ilk defa oynuyorum. Ortada var mı acaba? Good luck everybody. Eyvallah mübarek. Aha. Ya lanet olsun ya. Vallahi çok kötü bir şey ya. Şunu atacağım lan. Şuna dalalım. Gel dalacağım sana. Aga ben kaçar. Bye. Kaç. Lan gelin. O yiyin. Aha. Yedi bir bir. Aha öleceğim. Öleceğim. Ö Abi yapma ya. Aga öldürdün beni. Bayılıyor bir de bana. Bana bayılıyor bir de. Bana bayılma lan. Neyse arkadaşlar ya, bak ben senin yine delirdim. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.